Japonya'nın faiz artışı. Çünkü Japonya'nın cuma günü hafta sonu gelen verilerini gördünüz. Büyüme verileri gayet iyi geldi.
İyi geldi. Hı.
Banko Japon yeninin güçlenmesini kuvvetlendirecek, faiz artışını getirecek Japonya'dan veriler bunlar. Bununla birlikte Çin'le görüşmesinde herhangi bir şekilde anlaşamama olasılığı bu V I X'i tekrar yirmilere çıkartır. Zaten yüzde on tarife banko o geliyor o genel global şeyde. yirmiye falan arttıracak bir şeyler yapacağını da beklemiyoruz Trump'ın. Çin tarafını çünkü hoş tutmak zorunda. Neden? Ukrayna ile yapacağı, Putin'le yapacağı anlaşmada Çin'i dinleyeceği için Putin pek Çin'in memnun olmayacağı bir şeyi masaya koyamaz Trump. Bunun çok iyi farkında. Dolayısıyla hani bu on dörtler ve altına geldikçe biz uyanalım. Amerikan on yıllıklarını mı alacağız? S and P mi altı bin yüz ellileri yukarı kıracak? Parayı nereye koyacağımıza bakalım diye ilk V I X'i koydum ben sana.
on yıllıklara bakalım. Ee, biz hani varsayım üzerinden gittik ama teknik ne diyor? dört kırk sekize geldik e, tekrardan. Ama e, yani şöyle, tamam beşlerin üzerine gitmiyor ama dört yirmilerin altına da gelmiyor açıkçası.
Temel olarak normalde Amerika'nın ne durumdayız biz şimdi artık geçtiğimiz hafta geldi. Ocak ayı C P I, P P I verileri yüksekti. Beklenenin çok üstündeydi. Şubat ne olacakla beraber bunlar acaba tepe enflasyon verileri olarak kalacak mı? Sonra Amerikan enflasyonu Mart'tan itibaren petrolün OPEC tarafından Trump'ın isteğinin yapılmasıyla düşük kalmasıyla acaba enflasyon düşürülebilecek mi? Soruları hepsi bunun etrafında dolanıyor. Çünkü Amerikan on yıllığına da alış gelecekse bu iki söylediğim sebepten gelecek. Altını rezervlerindeki yeniden fiyatladıkça borçluluk oranını düşürecek Amerika. Öteki taraftan da enflasyon petrolü düşük tuttuğu için OPEC söz dinlediği için toplantı da Suudi Arabistan'da yapılacak zaten bütün bu şey toplantısı, Ukrayna barış toplantısı manidardır tabii. Orada olmasının başka sebepleri de var biliyoruz. Bununla beraber enflasyonun düşüşü olacak ise eğer o zaman Amerikan on yıllıklarına dört kırkların altına dört otuz dörtlere kadar gelebilir mi Amerikan on yıllığı? Benim temel olarak normalde görüşüm şu Perihan. Normal şartlarda Trumpflation'ın sebebiyle ve belirsizlik sebebiyle ben çok da fazla global faiz oranlarının yukarıda kalmayı devam e, ettirmekten vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yani grafik belki geçici bir alış gelir de dört yirmi beşleri falan gösterirse size ben yine onu satış fırsatı kullanırım. Amerikan on yıllıklarında. Olur olmazını bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bu hafta belli olacak. dört kırk dörtlerin altına inemiyoruz. dört kırkına görüp hemen satış geliyor Amerikan on yıllığında.
Olursa bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta başı, Mart başı enflasyon verisine gelecekle Amerika'nın ilintili olarak olur. Bir de e, Ukrayna e, barış görüşmeleri sebebiyle olur. Olursa da realizasyon için kullanacaktır diye düşünüyorum. Piyasa dört yirmi beşlere gelirse Amerikan on yıllığı.